Hanımlar, beyler, yeniden herkese selamlar, sevgiler. Bir teknik aksaklık yaşadık. Lütfen kusura bakmayın, bu yüzden yayından düştük. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben hemen Gökçen Hanım'ı yayına almak istiyorum. Gökçen Hanım, yeniden merhabalar.
Merhabalar. Tekrar merhaba. Alıştık artık herhalde son bir yıldır bu sosyal alanlardaki kopmalara.
Evet, evet. Çok doğru. Siz de lütfen kusura bakmayın. Bir teknik aksaklık yaşadık.
Rica ederim.
Sizi de bölmüş olduk. Çok önemli detaylar aktarıyordunuz. Sunumda kaldığımız yer dünyadan influencerlarla ilgili detaylar aktarıyordunuz.
Tamam.
Ama oradan evet, evet,
Bir önceki slayttan evet başlayayım isterseniz. Belki o kısımda da donma olmuştur. Şu an sunumumu görebiliyor musunuz?
evet, evet, şu an görüyoruz.
Tamamdır. Aslında burayı hızlıca geçeceğim. Belki kopma olmuştur, duyamayan arkadaşlarımız olmuştur diye. Bir sosyal medya kanallarımızda aslında hangi kontenti ne oranda paylaşacağız diye de bir çalışma mutlaka yapıyoruz. Çünkü vermek istediğimiz mesajı hangi tonda, ne seviyede verdiğimizden emin olmak istiyoruz. Bu sebeple ağırlıklı olarak elbette ki %45 oranla beraber en çok ürün konuşuyoruz. Markamızın DNA'sını konuşuyoruz ve özellikle User Generated Content dediğimiz tüketicimizden, sosyal medya takipçilerimizden gelen içerikleri paylaşıyoruz. %5 oranında servislerimiz, mağazalardaki haberlerimizden paylaşımlar yapıyoruz. %25 yine bizim için önemli olan, özellikle makyaj tüketicisinin çok duymaktan, görmekten mutlu olduğu tips and tricks'ler, yani eyeliner nasıl sürülür, highlight hangi fırçayla kullanılır gibi ipuçları verdiğimiz içerikler konumluyoruz. Özel günler yine önemli. Biz tabii çok renkli ve dinamik bir marka olduğumuz için en iyi arkadaşlar günü, mutluluk günü, renk günü gibi böyle eğlenceli günleri de yine konuşuyor oluyoruz sayfalarımızda.
Gündemden çok besleniyoruz. O dönem gündem olan herhangi bir konu, renk varsa, örneğin Pantone yeni renklerini açıkladıysa mutlaka bunu bir içerik olarak görmeden edemiyoruz sayfalarımızda. Yine %25 ile kampanyalarımızdan, fiyatlarımızdan, özel kampanyalı ürünlerden bahsediyoruz. Bir takım yarışmalar yapıyoruz. Yeni ürünleri, yeni koleksiyonları tüketicilerimizle paylaşıyoruz. Biz sadece Türkiye'de değil, dünyada da birçok influencer'la çalışıyoruz. Dediğim gibi 110 ülkede operasyonumuz var. Her ülkenin bizim markamızla uygun hedef kitleye sahip, uygun içeriğe sahip olan ünlü influencer'larıyla çalışıyoruz. Sadece bizim için yüksek takipçili olması tek kriterimiz değil. Engagement'ının, yani etkileşiminin iyi olması takipçisiyle, yarattığı içeriğin kaliteli olması, influencer'ın duruşunun bizim marka duruşumuzla çelişmemesi gibi aslında pek çok kriteri de gözden geçiriyoruz bu kararı verirken. İki tane aslında örnek paylaşmak istiyorum sizinle yaptığımız projelerden. Neye göre influencer seçiyor markalar diye düşünebilirsiniz. Örneğin bu influencer seçkisi bizim Precious Curl Maskara lansmanımız. Geçen yılın Şubat ayında yaptığımız bir lansmandı. Biz eğer bir yeni ürün çıkarıyorsak, bu ürünü anlatmamız, tanıtmamız gerekiyorsa o zaman işte çeşitli isimleri var, jargonu var bunların. İşte long tail deniyor, star influencer deniyor, macro influencer deniyor, mega influencer gibi laflar da şimdi duymaya başladık. Daha çok yüksek erişime sahip olan kişileri tercih ediyoruz. Bazen bazı projelerde conversion dediğimiz satışa dönmesi önemli. Ya online ticaretimizin trafiğine sonrasında satışa dönmesi gerekli. Bu tarz projelerde de makro mikro kombinasyonu yapıyoruz. Şunu görüyoruz okuduğumuz araştırmalarda, okuduğumuz makalelerde, Türkiye'de de dünyada da büyük influencerların, çok takipçili influencerların çok fazla talep almasından dolayı çok sayıda işbirliği yapması, her gün yeni bir markayı bu şahane bir ürün diye paylaşması tüketicinin güven endeksine erozyona uğratıyor. Bu noktada da aslında nano influencerlar dediğimiz daha küçük erişimli ama daha verdiği tiyolar, verdiği öneriler gerçek kabul edilen, işbirliği olarak görülmeyen influencerların tercih edildiğini görüyoruz. Biz lansmanlarda özellikle çok tailor-made çalışıyoruz influencer kitlesine. Bir ajansımız var. Bir dijital ajansla çalışıyoruz. Fakat benim de ekibimin de uzun yıllardır perakendede ve güzellik sektöründe çalışmasından dolayı kendimizin de aslında ciddi bir network'ü var. Influencer'ların alanlarına dair bilgimiz var. Dolayısıyla ajansla beraber aslında oturup kafa kafaya verip biz temelde aslında tümden gelimden yola çıkarak başlıyoruz. Yani diyoruz ki biz bu lansmanla beraber, bu sosyal medya projesiyle beraber nasıl bir etki yaratmak istiyoruz? Reach mi istiyoruz, engagement mı istiyoruz, satış mı istiyoruz? Dolayısıyla bu sorunun cevabını verdikten sonra da aslında yavaş yavaş detaylara doğru inip doğru isimleri, doğru content'i nasıl yaratmalılar, buna çalışıyoruz. İsimleri bulduktan sonra bir kafamızda fikir de varsa yaratılacak contentle ilgili bazen bazılarına post içerik yaptırıyoruz. Bazılarına video yaptırıyoruz. Bazılarının storiesinin engagement'ının çok yüksek olduğunu bildiğimiz için onlarda sadece story ile çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında o influencer'ın influence ettiği kişi, kitle, bu kitlede yarattığı etki, hangi paylaşımlarının işte postu mu, reels'ı mı, stories'i mi, YouTube'u mu, hangisi daha iyi etki yaratıyor? Buna uygun bir kombinasyon yapıyoruz aslında. Oldukça arka planda hani rakamlarla konuştuğumuz bir karar verme sürecimiz oluyor. Bir maskaradan bahsediyoruz şu anda. Maskarada özellikle kirpiğe uyguladıktan sonraki hali bir referans noktasıdır tüketici için. Precious Curl'de o sebeple before after'lı bir content yaratmıştık. Dolayısıyla işte Kiss Me More, bunun Precious Curl'den önce Kiss Me More lansmanımız vardı. Onda da bu ürünün renkliliği, 16 renk oluşu ve kalıcılığını ön plana çıkarmak istiyorduk. Dolayısıyla influencerlardan herhangi bir sevdikleri objeyi ya da insanı öpmelerini istedik. İşte kimisi çocuğunu öptü, kimisi kitap yazıyordu, kitabını öptü, kimisi köpeğini, kedisini öptü. Dolayısıyla tüm öpücüklere yeter sloganının altına aslında doldurmuş olduk.
Çok yakın zamanda yaptığımızdan bir tanesi de Virtual Makeup projesi, yani sanal makyaj uygulamasını lanse ettik. Bu proje özelinde de oldukça bariyerleri olan bir projeydi bizim için. Çünkü filtre, makyaj filtreleri ve tırnak filtreleri var. Yani elinizde de ojenizin rengini görebileceğiniz filtreler var. Fakat el üzerinde çalışanlar sadece flormar.com.tr'de çalışıyor. Instagram filtresi olarak el çalışmıyor. Çünkü Instagram'ın teknolojisi şu an eli capture eder halde değil. Dolayısıyla bazı influencerları Instagram'a yönlendirdik. Bazılarının paylaşımlarını web sitemize yönlendirdik. Dolayısıyla bu ayrımı yapmak da çok kolay olmadı. Çünkü aslında yarattığınız etkiyi bölmeniz gerekti. Bu sebeple de yine kaynaklarımız da görece olarak biraz daha kısıtlı olduğundan mikrolarla makroları güzel kombine ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle bu işte de buna özen gösterdik. Buradan sonra aslına bakarsanız biraz daha sizler nasıl kendinizi konumlamalısınız, marka için neye bakmalısınız, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Biz biraz önce de söylediğim gibi bir projeyi çalışırken, influencer kararı verirken, bu arada her projede de influencerla çalışılacak diye bir kaide yok. Ama biz influencerları artık bir reklam mecrası, sesimizi duyuracağımız bir mecra olarak görüyoruz. Bu sebeple de aslında planların hepsinde mutlaka bir influencer çalışması yer alıyor. Ama burada özellikle mutlaka makrolarla çalışmalıyız gibi bir bakış açımız yok. Tamamen o projenin hedefine uygun olarak seçiyoruz. Influencer'ın yarattığı içerik, genel sayfasının bizim markamıza uyuşup uyuşmaması bizim için bir kriter. Ne kadar geniş bir kitleye, nasıl bir kitleye eriştiği önemli. Bu kitlesiyle yarattığı etkileşimin gerçekliği, samimiyeti bizim için önemli. Yarattıkları bazı videolarında izlenme oranları yine bizim için önemli. Bu kıstasların hepsini aslında önemsiyoruz. Burada benim sunumum bitiyor. Öncelikle dinlediğiniz için herkese teşekkür ederim.
Buradan sonraki kısımda aslına bakarsanız biraz daha tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Influencer olma yolculuğu olan arkadaşlarımız için. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. İşte son 10-12 yıldır herhalde ağırlıklı olarak biz influencerlardan konuşuyoruz Türkiye'de. O dönemde yeni başlamış, bugün artık birkaç milyonluk takipçisi olan influencer arkadaşlarımız var. Onların yolculuklarına bakıyorum. Ve bu hikayeden çıkardığım şöyle bir sonuç var sizler için. Bir kere çok kaliteli içerik üreteceğim diye içerik üretmekten imtina eden, bir türlü beğenmeyen, bir türlü sayfasına koyamayan arkadaşlarım vardır aranızda. Bir yerden başlamak lazım arkadaşlar. Çünkü içeriğinizin kalitesi gelişir, siz bir şeyler yarattıkça. Önemli olan sürekli olarak içerik koymak. Yani o sayfanızın yaşadığını, bir emek ortaya koyduğunuzu, kendinizi geliştirmeye çalıştığınızı hem takipçileriniz hem de markanın görmesi lazım. Ayda yılda bir muhteşem bile olsa bir içerik koyarak bir baz yaratmak çok imkanlı değil maalesef. O yüzden mutlaka içerik üretin. Kendinize bir alan belirleyin. Yani bir şeyin uzmanı olarak bilinmek önemlidir. Mesela biz makyaj alanında daha çok tabii ki varlık gösteren influencerlarla çalışıyoruz. Ama bazen bazı projelerde farklı kitlelere ulaşmak istediğimizde yemek influencerları da kullanıyoruz, anne çocuk influencerları da kullanıyoruz ve bazen de bunların kombinasyonu olan iyi influencerlar. Yani ana konusu makyaj oluyor ama bunun yanına sağlıklı beslenme, giyim, kuşam, ev dekorasyonu da ekliyor. Bunların hepsi aslında kadın hedef kitlenin ilgisini çeken konular. Dolayısıyla kendi alanını genişlettiğini görüyoruz influencer'ın. Bu da aslında onunla olan çalışma şartlarımızın da daha değişmesine sebebiyet veriyor. Dolayısıyla bunun önemli olduğunu söyleyebilirim. Gündemi yakalamak, gündemden beslenmek, bu çok önemli. Teknik tarafta da alt algoritmaları takip etmek önemli. Örneğin son günlerde şunu biliyoruz ki Instagram Reels, TikTok'a karşı Reels'ları daha çok push ediyor ve keşfete düşüyor. Dolayısıyla eğer şu dönem Reels içerikler çalışıyorsa hemen Reels içeriğe dönmek lazım. Şöyle bir örnek vereyim. Bizim ekibimize yeni katılan Stajyerlerimizden bir tanesi çok ilgili sosyal medya konularında. O bu işte ipuçlarını ona da verdiğimizde bolca Reels üretti bu son zamanlarda ve bir tane Reels keşfete düşmüş. 110 bin izlenmiş. Müthiş mutlu bununla. Dolayısıyla bu tip böyle ipuçlarını da takip etmekte fayda var. Markaya özel bir içerik yaratmak istiyorsanız o markayı anlamak önemli. Ne demek istiyor? Tüketicisine nasıl ulaşmak istiyor? Nasıl bir etki yaratmak istiyor? Bunu da anlayıp aslında ona göre doğru içerikler üretmek sizler için anlamlı olur. Mutlaka her şeyde olduğu gibi nereye gideceğini bilmeyen bir gemiye kimse yardım edemez. Dolayısıyla bir hedef belirleyin. Bu hedefi zaman içerisinde değiştirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Ama bir çıkış noktanız olsun, bir alanınız olsun. Mutlaka 10 takipçiniz de olsa o takipçilerle doğru, sağlıklı ve güvene dayalı ilişkiler kurun. Çünkü inandırıcılık kritik bir konu olma yolunda ilerliyor. Zaten influencerlık kavramının bu kadar parlamasının sebebi de kişisel bir tercihi söylediği için, bir reklam gibi algılanmadığı için insanların bunu önemsemesi ve takip etmesine sebebiyet verdi. Ama şimdi çok fazla marka paylaşımıyla beraber, çok fazla link paylaşımıyla beraber bir tık orada güven erozyonu uğradı. Güven erozyonu olduğunu görüyoruz. Ama bu da yeni gelen influencer adayları için güzel bir fırsat. Çünkü şu an nano influencerlar çok daha önemli bir konuma doğru gidiyorlar. Dolayısıyla fırsatlar var. Mutlaka iyi koklayıp havayı, kendinizi ve içeriğinizi iyi analiz edip doğru bir yol, doğru bir yön verebilirsiniz kendinize. Benden bu kadar. Soru varsa memnuniyetle yanıtlarım.
Evet. Ağzınıza sağlık Gökçen Hanım. Ben tekrar aksaklık nedeniyle sizden özür diliyorum. Akabinde de sorularımız var. Hemen ağzınıza da sağlık. Çok güzel şeyler anlattınız bize. Sorular var. Onları yönlendireceğim ama öncesinde bir yorum var. Bağlantılı da bir soru var. Onu ileteceğim size.
Evet.
4 yıldır Flormar'la işbirliğim devam ediyor. Her lansmanda öne çıkardığınız sosyal sorumluluk projeleriniz ve farklı sunumlarınız çok başarılı. Ajansınıza ve size teşekkür etmek isterim diye bir yorum var.
Şahane. Bunları duymak bizim için müthiş keyifli.
Ne güzel eğer yaptığımız, koyduğumuz efor karşılığını buluyorsa sizlerde. Ben teşekkür ederim.
Şimdi hemen ilk soruyla başlayalım. Bağlantılı bir sorumuz var. Sosyal sorumluluk projelerinizde kadın hakları ile ilgili projeler geliştiriyor musunuz?
Evet, biz sosyal sorumluluk tarafında aslında çok büyük kapsamlı bir proje yapmak üzereydik UNICEF'le birlikte. Sadece Türkiye'de değil, dünyadaki kadınları da destekleyeceğimiz bir projeydi. Fakat pandemiye biraz kurban gitti diyebilirim. Öncelikler farklılaştığı için. Genel olarak aslında TEV'le çok çalışıyoruz. Bizim ana hedefimiz aslında eğitimi desteklemek. Çünkü iyi eğitilmiş bireyler, kadınlar, kendi ayaklarında duran, geleceğini kendisi konumlayabilen kadınlar, güçlü kadınlar. Bu fırsatı vermeye çalışıyoruz. En son İzmir depreminde bir fon yarattık Türk Eğitim Vakfı ile birlikte. O çevrede depremden zarar görmüş ailelerin genç kızlarına bir eğitim bursu konumladık. Oldukça bu konuya eğilen, fırsat yaratan, ihtiyaç olduğunu düşündüğümüz anlarda hemen aksiyon olan bir markayız. Biraz o dönemin ihtiyaçlarına göre de şekilleniyor aslında kaynaklarımızı yönlendirmemiz. Mesela pandemi süresince de bir takım ihtiyaçlar oldu. Biz aslında alanımız dezenfektan üretmek değil ama 50 yıllık kozmetik tecrübemizi kullanarak dezenfektan üretimine geçtik ve ilk 20.000 adedi de yine Türk Eğitim Vakfı ile beraber koordine olarak huzur evlerinde kalan 65 yaş üstü kişilere ulaştırdık. Çünkü o dönem biliyorsunuz 65 yaş üstüne karşı böyle bir tatsız kamuoyu oldu. Biz de onlara bu şekilde aslında bir nebze de olsa rahatlatmaya çalıştık. Çünkü biliyorduk ki çıkıp alamıyorlar, ihtiyaçları var. Dolayısıyla o anki ihtiyaca göre oldukça duyarlı bir marka olduğumuzu söyleyebilirim. Hemen pozisyon alıyoruz, hızlıca hareket ediyoruz. Ama temelde özellikle genç kızların geleceğimizin eğitilmesine çok özen gösteriyoruz.
Çok duygulandım Gökçen Hanım. Çok tebrik ediyorum sizi. Nezdinizde de tabii ki markanızda.
Bir başka soruya geçiyorum hemen. Son zamanlarda hayvan deneyleri ve kozmetik dünyası ile ilgili inanılmaz bir farkındalık oluşuyor. Flormar bu farkındalıkla ilgili nerede duruyor? Tüketiciye bu konuda ne sunmayı düşünüyor diye bir sorumuz var.
Evet. Bir kere şunu söyleyebilirim. Flormar hiçbir şekilde hayvan testi yapan bir marka değil. Bunun deklarasyonu zaten hem web sitemizde var hem sosyal medya kanallarımızda var. Biz zaten Avrupa üretim şartnamelerine uygun olarak üretim yapıyoruz. Dolayısıyla zaten hayvan testi bu şartnamelerde yok. Dediğim gibi hayvan testi yapmıyoruz. Yapılmasına da karşı duruyoruz.
Peki. 2021 senesinde pazarlama bütçenizin yüzde kaçını influencer marketing projeleri için kullanmayı planlıyorsunuz? Geçen senelere göre bütçeniz içindeki değişim nasıl oldu?
Şimdi şöyle, her yıl dijital medyanın genel influencer'a ayırdığımız rakamı söylemem çok doğru olmaz ama dijital medyanın her yıl aldığı pay bizim bütçemizden artıyor. Bunun yanı sıra bir takım offline online kombinasyonlar da yapıyoruz. Yani eskiden sadece offline'da yaptığımız bir projeyi online offline kombine ederek de yaptığımız versiyonlar var. Bir lansman yaptığımız zaman, pandemi öncesi için söylüyorum bunu, mutlaka bir fiziksel lansman eventi yaparken yanında da bir influencer işbirlikleri, dijital medya görünürlük çalışmaları mutlaka yapıyorduk. Daha dengeli bir yapıydı ama tabii ki pandemiyle beraber daha ağırlıklı dijital medya odaklı çalıştığımızı söyleyebilirim. Örneğin dergilerle yaptığımız projeler vardı. Şimdi dergilerde yine print medyada da bir takım reklam alanları alıyoruz ama mutlaka derginin internet sayfasında, sosyal medya kanalında da bir takım aktivasyonlar yapıyoruz. Daha hibrit bir yapıda ilerlediğimizi söyleyebilirim. Her yıl dijitalin aldığı payı arttırarak.
Peki, influencerların takipçilerinin müşteri olarak dönüp dönmediğini nasıl ölçümleyebiliyorsunuz? Nasıl ölçüyorsunuz?
Şöyle ölçümlüyoruz. Mutlaka bu çalışmalarda bir UTM link, özel o influencer'a özel bir link verip ona swipe up yapıyoruz. Ve ne kadar satışa döndüğünde çok net oradan görebiliyoruz. Ama her zaman dediğim gibi her projenin bir hedefi oluyor. Her zaman satış olmayabiliyor bizim hedefimiz. Yani o yüzden de satışı çok iyi olmayabilir ama yüksek bir reach'e sahipse kullandığımız influencer'lar oluyor.
Peki, sizin tabirinizle influencerların samimiyet konusunda güven erozyonunun altında kalıyor. Her tarafta farklı bir maskarayı daha çok beğeniyorlar. Samimiyeti neye göre değerlendiriyorsunuz diye bir soru var.
Şimdi elbette ki her influencer için bunu söyleyemem ama bazı influencerlarda arkadaşlar da çok iyi biliyordur. Herhangi bir markayla işbirliği yapmış olmak için paylaşım yapmıyor. Ben alayım, kullanayım, beğenirsem paylaşırım gibi yaklaşımlar da oluyor. Dediğim gibi <clears throat> her zaman herkesin %100 samimiyetini ölçme şansımız yok. Ama o sayfayı biz sıklıkla takip ettiğimiz için, özellikle çalıştığım influencerları sıklıkla takip ettiğimiz için aslında yakın zamanda neleri paylaştı, neleri beğendi, bizim markamızla ilgili ne konuştu, daha önceki ürünlerle ilgili memnuniyeti neydi? <coughs> Çok pardon, bunu bilebiliyoruz.
Estağfurullah.
Dolayısıyla buna göre bir seçim yapıyoruz ama elbette ki bu bir iş artık. Influencerlar da eskisi gibi sadece influence etmek için değil, onlar da bunu bir iş olarak yapıyorlar. Dolayısıyla eğer tekrar söyleyeceğim, bizim o lansmanda ya da o projedeki hedefimiz daha çok insana ulaşmaksa, o zaman yüksek takipçili, etkisi büyük olan isimleri tercih ediyoruz.
Ağzınıza sağlık Gökçen Hanım. Soruları yönlendirdim size. Size büyük bir samimiyetle cevapladınız. İyi ki bizimle birlikteydiniz bugün.
Teşekkür ederim.
Çok kıymetli şeyler anlattınız. Teşekkür ederiz. Ben kendi adıma da, Tatil Sepeti ailesi adına da sizi ağırlamış olmaktan çok mutlu olduğumuzu iletmek isterim size.
Ben de tekrar sizlere teşekkür ederim. Oldukça emek yoğun bir proje yapıyorsunuz, onu söylemek lazım. Arka planını tahmin edebiliyorum. Ama genç arkadaşlarımıza çok faydalı olacağını da düşünüyorum. Eğer benim de minicik de olsa bir katkım olduysa çok mutlu olurum.
Evet.
Genç arkadaşlarımıza da önerim üretmekten ve kendilerini geliştirmekten, yol öğrenmekten vazgeçmesinler.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz sizinle vedalaşalım. Benim arkadaşlar ufak bir hatırlatmam olacak.
Nice. İyi günler herkese.
Hoşça kalın. Bugünkü teknik aksaklık nedeniyle tekrar özür dileriz sizlerden. Lütfen kusura bakmayın. Ve ödev hatırlatmasında bulunacağım sizlere. Geçen haftanın ödevi teslim süresi bugün 23.59'da sona eriyor. Onu iletmek isterim sizlere. Görüşmek